Twitter üzerinden kullanıcı adı değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Twitter hesabınıza giriş yaptıktan sonra gezinme çubuğundaki daha fazla yani 3 nokta butonuna tıklayın. Güvenlik ve gizlilik ögesine tıklayarak devam edin. Hesabınız butonuna tıklayın. Daha sonra hesap bilgileri butonuna tıklayın. Siz olduğunuzun doğrulaması için Twitter hesabı şifrenizi girmenizi isteyecektir. Şifrenizi girdikten sonra hesap bilgileri bölümü altında kullanıcı adı altındaki mevcut kullanıcı adını güncelleyin. Kullanıcı adı başkası tarafından alındıysa farklı bir isim seçmeniz istenecektir. Ve adınızı belirledikten sonra kaydet butonuna tıklayarak işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kullanıcı adınız en fazla 5 ila en fazla 15 karakter uzunluğunda olmalıdır. Kullanıcı adınız boşluksuz olarak yalnızca harf, rakam ve alt çizgi içerebilir. Görünen adınız en fazla 50 karakter uzunluğunda olabilir. Bu bilgileri de göz önünde bulundurmayı unutmayın.